Herkese merhabalar. Unity'de yeni dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu bir oyun için, mobil platform için bir oyun yapacağız. Flappy Bird'ü, Flappy Bird'ü e, yapacağız kendimiz tekrardan. Fakat <clears throat> ek özellikler falan ekleyeceğiz tabii ki de. Tıpatıp aynısı olmayacak. Sadece grafik olarak Flappy Bird'ün e, mekaniğini alır, şey, e, grafik olarak Flappy Bird'ün resmini kullanıp onun, onun mekaniklerinin üzerine bir oyun inşa edeceğiz. Zaten burada amaç mobil, mobil için nasıl oyun yapılır onu öğrenmek. Yeni bir oyun yapmak tabii ki de size düşüyor o noktada. Özgün bir oyun çıkarmak. Öğrenirken özgün bir oyun çıkarmaya çok çalışmayın. Eğer hani videolarla ya da yine video, video izlerken, bir seri izlerken bu adam özgün bir oyun yapmış mı diye bakmayın daha çok. Neden? Ee, çünkü amaç orada öğrenmek. Bu yüzden taklit etmek en iyi öğrenme biçimlerinden biridir bence. Yazdığım kodun aynısını yazarak öğrenebilirsiniz. Ben bu şekilde öğrenmiştim en başlarda. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bu iki de oyun yapı serisine devam edeceğiz tabii ki de. E, fakat bu aralar birazcık yoğun olduğum için buna pek ders çekemedim. Fakat bir tane hazırda bir kayıt var. Onu yüklemeyi düşünüyorum. yirmi bire bugün, bu akşam yüklemeyi düşünüyorum. E, bunu da zaten son kısmına doğru yavaş yavaş geliyoruz. E, yapay zeka ekleyeceğiz. Oyunu bitiş noktası ekleyeceğiz ve yeni haritalar nasıl yapılır bunu gösterdikten sonra build alıp videoyu bitir-, e, seriyi bitireceğiz. Yaklaşık dört videoda falan biter büyük ihtimal. E, bunun yanında bir de bir Flappy Bird oyunu yapmak istedim. Ee, göstermek istedim mobil için nasıl yapıldığını öğrenmek amaçlı. Burada yirmi yedi abone olmuşuz. Çok mutlu oldum bunu görünce. Sürekli artıyor her video attığımda, çok hoş bu yüzden. Ve geçenlerde bir arkadaş şey demişti, mobile bunu uyarlayacak mıyız falan. Onu da göstereceğim ek olarak. Bunu beş, yani dört derste bitecek. beşinci derste bunu nasıl mobile uyarlayacağımızı da göstereceğim. Ama bu oyun amacım hani mobile uyarlamak da değil. Neyse. Velhasılı kelam. Gelelim kendi kısmımıza. Ee, şimdi burada yapacağım şey şu. Ben şimdi bir link bıraktım. Bunu indirerek benim, e, bu videoda kullanacağım, bu seri boyunca kullanacağım sprite'a ulaşabilirsiniz. Bir de font linki var. Ben tek yaptım. Buraya geldim. Sağ tıklayıp Create'den bir asset klasörü oluşturdum. Bunun için bir tane font oluşturdum. Bir sprite oluşturdum. Sprite klasörünü sprite'a, font'u da font klasörüne attım. Şimdi bu bölümde sadece bir design yapacağız. İlerleyen bölümlerde işte devamını getireceğiz. Öncelikle Sprite'e sağ, e, Sprite'e tıklıyorum ve sağ taraftaki Inspector panelinden Sprite modu Single'dan Multiple, Multiple, ah, konuşamadım. Multiple alıyorum. Neden? Çünkü ben buradaki sprite'leri tek tek kullanmak istiyorum. Fakat single'dayken bunu tek bir resim olarak algıladığı için bunu eğer sahneye atarsam bu şekilde atacak.
Bu yüzden geliyorum. Ben bunu buradan multiple diyorum. Ve apply diyorum. Yani onayla diyorum. Fakat şu anda eh, mouse'da şu an çok düzgün bir mekanda değilim. O yüzden hassasiyeti çok kötü mouse'un. Şu anda gördüğünüz gibi e, hala şey yani tam az önce gibi tek. Fakat şu an hiç kullanamıyorum. Çünkü multiple olduğu zaman, multiple olduğu zaman bunu parçalamamız gerekiyor bizim. O yüzden Sprite Editor'a giriyorum ve burayı büyüteyim. Şöyle birazcık. Birazcık da şuradan büyüteyim. Tamam. Gördüğünüz gibi burada resimlerin her biri var ve bunlar neredeyse ayrı ayrı. Şunu bir deleteleyeceğim. Hayır, sağ tıkla şu an geziniyorum burada. Mouse'un scroll ile yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. İşte burada Get Ready, Game Over tarzı Step to Play adında bazı şeylerimiz var. Buradaki tüm zaten e, şeyleri kullanmayız belki de. Bakacağız ilerleyen zamanlarda. Bize zaten lazım olan şeyler şu kuşlar. Para olabilir lazım olacak şey. Neyse. Ee, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sol üst taraftan slice'ı tıklıyoruz. Otomatik seçilirken slice'ı bir kere basıyoruz. Zaten otomatik olarak bunun etrafındaki yerleri gördüğünüz gibi çevreliyor. Fakat eğer siz size uygun olmadığını düşünüyorsanız mesela bunu biraz fazla ileriden almış, tıklayıp şöyle çekebilirsiniz. Bakın çektim şu. Ya da aynı şeyi diğer taraflar için de yapabilirsiniz ya da diğer şeyler için. Bunların çok önemi yok. Şunların önemi var ama. Neden bunların önemi var? Çünkü bunlar bizim collider'ımız olacak. Tam olması gerekiyor. Resim tam olarak sprites parçalamak için dizaynlanmamış demek ki. Böyle olsaydı kendi zaten otomatik olarak düzgünce bu arada ayırıyordu. Ee, şunu ayırmamış mesela bile düşünün. Şunu ben ayıracağım buradan. Şöyle yaptıktan sonra aşağı doğru geleceğim. Sol tıka basılı tutup oluşturdum bu arada bunu. Mavi şey yok diye bunu sol tıka basılı tutup oluşturdum. Şu, tamam, bu da oldu. Şuradan aşağı bir tık çekeyim. Tamam. Şunları düzenleyeceğim şimdi. Tamam. Bunlar zaten tamam. Şunu sol tık yapıyorum bir kere. Geliyorum. En altlarına bakıyorum. En altları o kadar önemli değil aslında ama olsun yine de yapmakta fayda var. Okey, o zaman şimdi bu kadar yeter. Şimdi yapacağım bir tek şey gelip buraya apply demek olacak. Kapatalım. Gördüğünüz gibi burada her şey artık ayrıldı. Şimdi bizim burada bir tane gördüğünüz gibi F P sıfırında bir görselimiz var. Ya da F P işte bir. Hangisini istiyorsanız, hangisini istiyor iseniz bunu e, arkaya koyacağız. Ben bunu koyacağım. Bu zaten şuraları sıkıntılı. Birazcık bozuk bir sprite seçmişim herhalde. Fakat ben bunu alıp koyuyorum. Şöyle ama. Game ekranına baktığım zaman oldukça küçük gözüküyor. Zaten game ekranımızda şu an mobil için değil, bilgisayar için uygundu. Bunu gelelim. Şuradan artıya tıklayalım. Label ismi oluyor. Label diyelim ki işte mobil için. Ve width'i ne olsun? Width'i genişlik olduğu için bin seksen olsun. Yüksekliği ise bin dokuz yüz yirmi olsun. OK diyelim. Şu an bir telefona uygun bir şekilde duruyor. Landscape dediğimiz e, ya da portrait dediğimiz portrait modda. Bunu shift tuşuna basarak büyüttüm. T'deydim bu arada bunu büyütürken. T tuşu aktif. Bunu şöyle hala büyütebilirim birazcık daha. Hı. Çok sorun olmaz. Gördüğünüz gibi bizim şu an görselimiz hazır. Ee, burada birkaç şey e, özellik değiştirebiliriz ama burada hmm, anladım. Bunun burada drive modları var da bu bakayım tam olarak istediğim şey mi diye bakıyorum. Tam olarak istediğim şey değil. Hmm, bak bu tam olarak istediğim şeye benziyor aslında ama neyse kalsın. Simple olarak kalsın. Şimdi alanımızı birazcık daha düzenleyeceğiz. iki D eğer seriyi izlediyseniz iki D'lerde nasıl animasyon yaptığımızı bilirsiniz. Önce ilk kuşumuza tıklıyoruz. Çift tıkladım yanlışlıkla. Sonra Shift'e basıp tutarak diğer kuşumuza tıklıyoruz. Burada animasyon oluşmuş olmuş zaten. Bunu sürükleyip buraya bırakıyoruz. Eğer bunu anlamadıysanız iki D'de daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Fakat yapmanız gereken kadar zor değil. Sadece aynı kuşları tıklayıp koymak. Bunların üçü de çünkü aynı kuş ve burada tek olan şey bakın kanat yukarıda, ortada aşağıda, yani uçma animasyonu var. Buraya geri dönüyorum. Şu ana asset kısmına. Yeni klasör. Birds diyorum. Giriyorum. Bunun içine bir anim diyor. Anim diye bir dosya oluşturuyorum. Bu animin ismini fly diyorum. Şu anda buraya kuşumuz geldi. Kuşumuz ama küçük olduğu için birazcık büyüteceğim. Şöyle. Çok da büyümesin. Abartmayalım. Şöyle iki beş. iki beş. Z'ye gerek yok ama yapalım. Şu an kuşumuz da var. Şu Gizmos'dan şunları birazcık küçülteceğim. Çünkü kamera araya giriyor ve göremiyorum. Kuşu buraya alacağım başlangıç için. Addon'a geleceğim. Player diyeceğim. The Bird Player diyelim. F P bire de gelelim. Background diyelim. C T L S ile kaydettim. Bir oyunu başlatalım şu anda. Ee, Evet. Şu anda fark ettiyseniz kuş kayboldu. Bunun nedeni sprite'larda bizim sprite render'a girdiğimiz zaman, girersek eğer, order in layer diye bir durumumuz var. Sprite'larda layer layer'dır. Eğer Photoshop kullanıyorsanız bilirsiniz. Şunun ikisi de aynı layer üzerinde olduğu için birbirlerini kapatıyorlar. Bunu eğer ki bir dersem, yani background'umun üstündeki layer'ı verirsem gördüğünüz gibi gözükmüş oldu. Şu anda uçtuğunu animasyonda görebiliyorsunuz. Kapatınca bu eski haline döneceği için gelip bunu tekrar bir diyeceğim. Tamam. Hatta buna on diyelim ki player her zaman önde olsun. Şimdi gelip mesela şey yapalım. Sağ tıklayıp U I'dan bir canvas oluşturalım. Canvas'ı da nasıl deniyor bilmiyorum çok. Bunun okunuşunu. Gördüğünüz bir canvas'ımız var. Buna gelelim. Constant Play'den Scale with Screen Size dedikten sonra X'ini, X'imiz neydi? bin seksen, Y'miz bin dokuz yüz yirmi. Buna göre ayarlayalım. İçine gelelim. U I'dan bir adet image oluşturalım. Buna pause button. Daha doğrusu pause button. Bunu da image olarak oluşturduk ama image oluşturmayacağız. Pardon. Canvas'a sağ tıklayalım. U I'dan button oluşturacağız. Evet, oluş. Evet. Buna durdurma, pause, pause öyle mi okunuyor? Button adını verdim. Bunun U I sprite'ına geldim. Benim buradaki duraklatma şeyim var. Bunu verdim. Bunun width'leri şimdi yüzde yüz mesela yapıyorum. yüz elliye yüz elli de yapılabilir. Bakalım, çok büyük oldu. yüz yirmi yüz yirmi nasıl? yüz on yüz on yapacağım ben. Bunun içindeki text'i de delete'ledim. Ve bunu aldım. Şuradaki şeye sağ tıkladım. Shift'e basılı tuttum. Sağ üst köşe seçtim. Alt'a basılı tuttum. Sağ üst köşe seçtim. Şu an bu yukarıya doğru, e, gelmiş bulunmakta. Aynı anda Shift altıda basılı tutabilirsiniz. Ayrı ayrı basmanıza da gerek yok bu arada. Daha sonra X'ini birazcık eksiye doğru indirtip Y'den de birazcık eksiye doğru indirtiyorum. Şöyle eksi kırk yapalım. Şurayı da eksi kırk yapalım. Bu yüzden pause button'ımız olacak. Buna bastığım zaman oyun donacak ve istersen menüye gitme ya da oyundan çıkma e, şey veririz. Bakın basma efektimizden button olduğu için kendisi otomatik olarak veriyor. E, daha sonra bir puan sistemi yapacağız. Hmm. O yüzden U I'ye geliyorum. Bir text oluşturuyorum. Buna e, puan diyelim. Score ya da diyelim. İngilizce kullanalım onları da. Yine buraya tıkladım. Shift alt alana basılı tutarak en üstte seçelim. Ve buradan bunun font size'ını büyütelim. Scene ekrana geldim. Buna focus yaptım. T'ye bastım. Şunun alanını büyütüyorum ki daha rahat bir şekilde görebilelim bunu. Birazcık daha büyüteceğim font size'ını. Bunu birazcık daha büyüteceğim.
Tamam. Sonra gelip şuradan alignment, alignment dediğimiz kısımda bunu center'a alacağım. Ve şuradan da ortalayacağım. Şuraya gözükmüş olacak. Bunun rengini geleceğim, beyaz yapacağım. Ve fontunu ise bizim yüklediğimiz font olarak şuradan değiştireceğim. Ve new text yazmayacak. sıfır sıfır sıfır. Kaç tane sıfır? Gayet güzel. Bir sürü sıfır sığabiliyorsa iyi gayet. sıfır sıfır üç tane sıfır olarak kalsın. Bunun da y'sini birazcık aşağı indirip şuralarda tutmayı düşünüyorum. Bu da eksi kırkta mı dursa? Eksi elli dursun. Bir tık aşağıda dursun. Butondan. Evet, iyi duruyor şu an. Ee, bakıyorum ekranda başka bir şey olacak mı? Şu anda ekranda başka bir şey olmayacak. Bunun sonra bir de text ekleyelim ki bunun text olduğunu bilelim. Ben bu şekilde daha net e, her şeyi daha düzgün tutmayı seviyorum. Şimdi Bird'e focus atıyorum. Bird'e tıklayıp F'ye bastım. Bizim engellerimiz olacaktı. Bu engelleri koyabiliriz. Şuna bakayım, bu hangisiymiş? Bu tamam. Şimdi bir tane şundan koyuyorum. Bir tane şundan koyuyorum. Büyütüyorum. Bu neymiş? Tamam. Bunu da büyütüyorum şöyle. Şöyle şurada dursun. Tıkla şunu, şurada şöyle şurada dursun. Ha, bu ağzı farklı. Okey, okey. I got it now. Şunu deleteleyeceğim. Bu hangisi? Bu değil. Şu. Ha, şu mu? Şunun büyüklükten aynı yapalım ki sırıtmasınlar. Evet, bakalım. Aynen gayet. Sonra bunlara e, blocked diyeceğim. Block. İkisine de block diyeceğim. Ve bunun bir tanesinin içine geleceğim. Create empty parent diyeceğim. Ve buna block obje diyeceğim. Gelip bunu da bunun içine atmış olacağım. Ve bunların x'lerini sıfırlayacağım. Sadece x'lerini sıfırlıyorum. Daha sonra şunu birazcık y'sini geri alacağım. Pardon. Şöyle gördüğünüz gibi şunu da birazcık geri alabilirim belki. Tamam. Bunun y x'ini sıfırlayalım. Y'sini sıfırlayalım. Şimdi şöyle yapacağız oyunumuz boyunca. Biz sadece block objeyi prefab olarak kaydedeceğiz ve y'si ile oynayacağız. Yaklaşık olarak şuralarda şurada oluşturacağız mesela bu bloğu. O sırada tabii burada bir tane daha olacak. Sadece göstereyim şimdilik. Bir burada oluşacak. İşte bir burada oluşacak. Bir burada oluşacak, bir burada oluşacak. Sallıyorum, bakacağız. Diyeceğiz ki mesela. Mesela beş ile sallıyorum, beş ile bir arasında oluştur. beş ile bir arasında bu sürekli bundan oluşacak. Burada oluşturacak. Burada, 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 burada. Sürekli bundan oluşturacak. beş ile bir arasında oluşturacak sadece. Şimdilik üçte dursun tabii ki de. Ve e, şöyle bir şey yapacağım. Block Object'e tıklayalım, tıklayacağım, tıklayacağım, tıklayacağım. Ee, sağ tıklayacağım. iki D Object'ten Sprite deyip Square oluşturacağım. Yani bir kare oluşturacağım. Order Layer'ını yine on yapmayalım da beş yapalım. Yine önde dursun ve buna diyeceğim ki score ee, neydi onun adı? Neyse, plus diyelim. Aklıma o arttırma İngilizcesi gelmedi. In, incre, increase miydi? Öyle bir şeydi ama hatırlamam emin olamadım. Bunu da gelip tam bu ortaya böyle koyacağım. Sonra bunu Y'sini büyüteceğim. X'ini de biraz incelteceğim ki geçti mi geçmedi mi tam anlayabilelim. Buna da gelelim buraya. Score trigger diyelim. Gelelim score trigger'a tıklayalım. Buna buradan geleceğiz. Box Collider iki D vereceğiz. Geleceğiz. Is trigger'ını açacağız. Is trigger'ını unutmayın. Rigid Body iki D vereceğiz. Ve Gravity Scale'ını sıfır yapacağız. İki tane blok da tıklayalım. Gelelim bunlara. Yine Box Collider iki D vereceğiz. Is trigger'ları açık olmayacak. Unutmayın. Rigid Body'ye geleceğiz. Hop, yanlışlıkla şey yaptım. Rigid Body iki D oluşturacağız. Gravity'leri, Gravity scale'lerini yine sıfır vereceğiz. Mass'lerini ama arttırabiliriz ki karakterimiz itmesin. Bird Player'e gelelim. Buna da bir tane Circle Collider iki D verelim. Biraz fazla geldi sanki büyüklüğü. Bakalım küçültebiliyor muyuz? Küçültelim şu şekilde. Şurayı bir tık büyütelim. Gayet iyi, ideal bir boyutta. Gelelim tekrar buraya. Rigid Body iki D verelim. Ve Gravity Scale'ın normal olarak kalacak. Is trigger'ı bunun true olacak. Ya da bakayım, false da kalabilir şimdilik. Oyunu başlattığımız zaman artık karakterimiz aşağı düşecek. Diğerleri de aşağı düştü. Bunlar niye aşağı düştü? Aşağı düşmemiş, pardon. Ee, bunlar gözükmemiş. Ee, Order layer'larını bir yapıyorum bunların tekrar.
Şu an gördüğünüz gibi ekranımız e, tasarlandı. Geleceğiz, Score Plus'ın sprite render'ını kapatalım. Blok, bloklara gelelim. Tag'ten add tag diyelim. Block trigger diyelim. Ve blokların ikisine de tıklayıp block trigger'ı aktif edelim. Daha doğrusu seçelim. Şimdi bu kaç dakika oldu? yirmi dakikaya yakın bir süre olmuş. Güzel. Ee, bir sonraki bölümde yapacağımızı söyle bahsedeyim hemen. Bir sonraki bölümde karakteri hareket ettirtip sürekli karakter ileri doğru hareket edecek zaten. Hareket ettireceğiz. Her sol tıkladığımızda yukarı doğru zıplatacağız belli bir mesafe. Kafasını yukarı doğru döndürteceğiz. Şöyle rotation'dan, bu değil. Bunu, bu da değil. Z'ymiş o zaman. Şöyle, şöyle olacak her seferinde. Böyle böyle olacak. Aynen o kadar yeterli olur bir sonraki bölümde. Yani bir sonraki bölümde kuşun hareketini yaparız. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.